Herkese merhaba. Ebeveynlere Denemelerin 6. bölümüne hoş geldiniz. Bu bölüm sofra üzerine. Yani yemeğe gelme, yemek nasıl yenecek, ne kadar yenecek, sofra ne kadar kalacak, yemek bitince ne olacak, ne zaman bitecek yemek. Bu tarz şeylerin hep ebeveynler ve çocuk arasında bir soruna yol açtığını görüyorum yıllardır. Yemek meselesi bazen tek başına bir sorun olabiliyor. Bazen de genel davranış sorunlarının içerisinde yer alabiliyor. Yani çocuk bir şeyi isterken aşırı davranış sergileyebiliyor, okula gitmekte, okuldan dönmekte zorlanabiliyor. Bunların yanında da bazen yemek problemi olabiliyor. Ben yemeği her zaman kültüre bağlamışımdır. Kültür bizim her şeyimizi belirliyor. İşte çocuğumuza nasıl davranacağımızı, yemekte nasıl hareket edeceğimizi, nasıl evleneceğimizi, nasıl boşanacağımızı, bunların hepsiyle ilgili ve bunların dışında da birçok alanla ilgili hayatımızın her alanını belirliyor kültür. Sofra da bundan etkileniyor. Ben tek çocuklu bir ailenin, çocuk sayısı fark etmiyor aslında ama çocuklu bir ailede 3 adet kültür olduğunu düşünüyorum her zaman. Babanın getirdiği, kendi ailesinden getirdiği bir kültür, annenin kendi ailesinden getirdiği bir kültür ve o ailenin kendi oluşturduğu bir kültür vardır. Şimdi anne baba kendi ebeveynleri var. Belki farklı şehirlerde ya da aynı şehrin farklı kesimlerinde oturmuş olabilirler. Doğal olarak kültürleri farklı. Yemeğe oturma saatleri, yemeğe verdiği kıymet, yemekte neler konuşulduğu ya da hiç mi konuşulmuyor yemekte. İşte çocuklara bir tercih hakkı sunuluyor ya da sunulmuyor. İşte herkes sofrada söz hakkı var mı ya da sofra kaldırılırken herkes yardım ediyor mu etmiyor mu, bu tarz şeyler ve bunların daha fazlası kültürü oluşturuyor. Doğal olarak iki insan evlendiği zaman da iki adet kültür eve gelmiş oluyor. Bunlar ne kadar iyi uyum sağlarsa bana göre evlilik de o kadar iyi gidiyor, rahat gidiyor. Şimdi çocuk olduğu zaman da doğal olarak o aile iki tane kültür getiriyor, bir sentez ortaya çıkıyor ve kendi bana göre kültürlerini oluşturuyorlar. Şimdi bunların her zaman birbiriyle uyum içerisinde olmasını bekleyemeyiz. Tabii ki çatışmalar çıkıyor. Annenin evet dediğine baba hayır diyor ya da tam tersi oluyor. Babanın evet dediğine anne hayır diyebiliyor. Bunları bir şekilde öncelikle uyuma kavuşturmak gerekiyor. Yani bir düzene kavuşturmak gerekiyor. Çocuklar her zaman düzenden çok hoşlanırlar. Buna alışmakta zorlanabilirler. Evet. Buna uyum sağlamakta güçlük çekebilirler. Bazıları hemen alışırken bazıları için daha uzun zaman gerekebilir. Ancak bu onları rahatlatır. Bir düzen olduğu zaman Neyle karşılaşacaklarını bildikleri için onlar da rahatlarlar aslında. Ebeveynlerin çoğu çocuklarını kendi yetiştirdikleri kültürde yetiştirmek istiyorlar. Genelde şöyle şeyler duyuyorum. Bizim zamanımızda böyle şeyler var mıydı? Ona sunduğumuz imkanlar bizim zamanımızda yoktu ama biz hiç böyle yapmamıştık. Ona her şeyi alıyoruz ama yetmiyor, daha çok istiyor. Bizim bir tane oyuncağımız vardı, işte 5 tane oyuncağımız vardı, onunla oynardık. Şimdi onun oyun odası var ve oyuncaklarına hiç kıymet vermiyor, değer vermiyor. Neyse, bunun gibi birçok şey duyuyorum. Yani ebeveynler şöyle düşünüyor. Bizim zamanımızda hiçbir şey yoktu, biz bir şey talep etmiyorduk. Ebeveynlerimiz de bize bir şey vermiyorlardı. Ancak şimdi müthiş bir bolluk var. Ben işte para sağlıyorum, imkan sağlıyorum. Ancak bu çocuğuma yetmiyor. Demek ki çocuğumda bir sorun var algısı yaratılıyor. Ancak bu iş böyle değil. Çünkü çocuğunuzun doğduğu, büyüdüğü zamanla sizin büyüdüğünüz zaman farklı. Yani benim jenerasyonumun zamanında Türkiye'de işte çocukların kendi ayrı çatalı yoktu, tabağı yoktu. Bu kadar renkli bardaklar, kahramanların olduğu bardaklar, çantalar bu kadar yaygın değildi. Vardır büyük ihtimalle ama onlar da çok pahalıydı tabii ki. Onlara ulaşabilme imkanı da çok yoktu. Yani şöyle bir şey var. Sizin yetiştiğiniz zaman ihtiyaçlarınız farklı, sizin istediğiniz şeyler farklıydı, talepleriniz farklıydı. Ya bu ihtiyaçlardan bahsederken de hem fiziksel hem de psikolojik ihtiyaçlardan bahsediyorum. Bunların hepsi farklıydı. Ancak şimdiki zaman farklı. Şimdiki çocuklar bambaşka bir dünyaya doğdular. Çok büyük fırsatlar var, çok fazla oyuncak var, çok fazla bilgi var, her yer elektronik eşyalarla dolmuş. Yani bunları göz ardı edemeyiz. Yani kendi yetiştiğimiz gibi kendi çocuğumuzu yetiştiremeyiz. Bu sonu olmayan ya da çözümü olmayan çatışmalara sürükler bizi. Çünkü böyle durumlar sadece şikayetle devam eder. Bu çocuk niye böyle? Bir türlü düzene oturmadı. Bizim yaptığımız şeylere kıymet vermiyor. Biz böyle miydik? Biz her şeyi sağlıyoruz ama yine de düzelmedi bu durum gibi. Sadece şikayetle döner, şikayete döner bu iş. Ancak önemli olan çözüm bulmaktır. Büyük ihtimalle bizim zamanımızda da böyleydi. Çocukların en büyük ihtiyacı kendini anlayışla karşılayan, kendi söylediklerini dinleyen, bir hata yaptığında onu kabul eden ve onu koşulsuzca seven ebeveyne ihtiyacı var çocukların. Bizim zamanımızda da öyleydi. Ancak biz unutmuş olabiliriz. Ama biz bunu çocuklarımıza vermeliyiz. Belki başka bir bölümün konusu yapacağım. Çocukların en çok ihtiyacı olan şey onlara en iyi ebeveyni vermektir. O yüzden bunun için hep çalışmalısınız. İletişime geçerken, onun için bir şey yaparken, sınır koyarken bu motivasyonla devam ederseniz bunun çok faydalı olacağını düşünüyorum. O yüzden bugünün konusu olan yemek meselesinde de anlayışlı ancak sınırları da sonrasında iyi çizebilen ebeveynler olmalısınız. Anlayıştan bahsederken çocuğun her istediğinin yapılması değil. Ben yemek istemiyorum. Tabii ki yavrum, istersen yeme. Ben yarım saat sonra yiyeceğim. Tabii ki yavrum, çok anlayışlıyım ben. Bir saat sonra yiyeceğim. Tamam yavrum, sen nasıl istersen öyle olsun gibi değil. Önce anlayacağız. Tamam yavrum, sen yemek istemiyor olabilirsin ama dersiniz. Amadan sonra sınır çizilir ama sonucu bu olur. Ancak şunu yapamayabilirsin. Ancak şu olabilir gibi sınırları çizersiniz ve bu yemek işini de yavaş yavaş düzene sokarsınız. Şimdi yavaş yavaş sofraya nasıl çocuk çağrılır, nasıl getirilir, sofrada neler yapılmalı, bu tarz şeylere, bu sürece bir girelim. Şimdi sofra tuvalet bölümünde de olduğu gibi sofra bir ihtiyaçtır. Yani tuvalet bir ihtiyaçtı. Çocuk sadece tuvalete ihtiyacı için gidiyordu. Sofrada yemek ihtiyacını karşılar. Sofraya gelinir, yemek yenir. İşte sohbet edilebilir, susulabilir. Bazı aileler sofrada konuşulmasından hoşlanmıyor. Ailenin davranış örüntüsü neyse bunlar yapılır ve sofra kaldırılır. O yüzden sofraya başka bir anlam yüklemek, bunun için özel bir şeyler yapmak, çok özel şeyler yapmak çok da faydalı değildir. Hatta bazısı, birazdan söyleyeceğim, bizim hedefimizden şaşmamıza da sebep olabiliyor. Ailede çocuklar, çocuk ya da ebeveynler var. Kimisi çalışıyor, kimisi okuldan geliyor. 3 aşağı 5 yukarı ailede aile bireylerinin eve geliş saatleri bellidir. Yani çoğu ailenin 6.30-7 gibi evde olup sofrayı hazır edebileceğini düşündüğümüzden zamanı da kendimce buna göre ayarlıyorum. Yani bu örnekleri onun üzerinden vereceğim. Her şeyin rayına oturduğu ve normal bir günde saat 7'de sofraya oturulduğunu düşünelim. Yani çocuk için bu tarz şeyler çok önemlidir. Yani eve gelinir, üst değiştirilir, işte çanta boşaltılır, el yüz yıkanır ve ondan sonra işte anne sofrayı hazırlar, baba ona yardım eder, baba sofrayı hazırlar, anne ona yardım eder ve sofraya oturulur. Bunların aslında her biri bir ritüeldir ve çocuğun gözünden çoğu zaman kaçmaz bunlar. Kimin ne zaman ne yaptığıyla çocuklar çok ilgilenirler ve bunu kaçırmazlar. Herkes yapması gerekeni yapar ve sofraya oturulur. Bu bir düzen içerisinde olursa herkes için daha iyi olur. Örneğin diyelim anne ya da baba fark etmez. Sofra hazırlandığı zaman herkesi sofraya çağırır. Dersiniz ki çocuğum, evladım, sofra hazır, gel. Şimdi bu bir hatırlatmadır. Yani biz seni sofraya çağırmak için özel bir şey yapamayız, sana hediyeler veremeyiz, işte Oturmadığın için sana cezalar veremeyiz. Sofra hazır. Gel. Sofraya onu çağırdığınız zaman sizin oturmanız gerekiyor. Yani siz zaten sofrada olacaksınız. Siz onu yemeğe çağıracaksınız ve yemeğe başlayacaksınız. Çünkü yemek saati başlamıştır. Ona da haber verdiniz. Haberi yok değil. Ama şöyle, yani televizyon izliyorsa eğer onun duyduğundan emin olmalısınız. Tablette ise, televizyondaysa onun duyduğundan mutlaka emin olmalısınız ve geçip yemeğinizi yemeye başlayabilirsiniz. Yemeğin de takriben 30 dakika sürdüğünü düşünürsek 10 dakika sonra tekrar uyarmanızda fayda var. Çocuğum yemeğe gel, yemeğini ye çünkü bir dahaki öğüne kadar sana tekrar sofra kuramayız dersiniz. Anladığından emin olursunuz, duyduğundan ve tekrar yemeğe devam edersiniz. 2-20 dakika sonra ikinci 10 dakikada tekrar gidersiniz. 10 dakika kaldı yemeğin bitmesine. Sofraya gel, yemeğini ye. Eğer yemeğini yemezsen bir sonraki öğüne kadar sana tekrar sofra kuramam. Ve 10 dakika sonra sofrayı kaldıracağız. Sofra kalktıktan sonra yemek yemek istersen de sana yemek veremem dersiniz ve tekrar sofraya gidersiniz. 10 dakika daha geçer, işte 15 dakika neyse çok önemli değil. Herkes yemeğini yemişse, sofradaki herkes, artık çocuğa uyarmanın son 2 dakika gel hadi bir yemeğini ye, hadi bir şey ye gibi bir şey yok. Sofrayı kaldırıyorsunuz ve yıkıyorsunuz bulaşıkları, neyse ya da sonraya kalıyor. Birkaç seçenek var elimizde. Çocuk gelebilir, ben yiyecektim diyebilir, ben acıktım diyebilir. İşte burada zor görev başlıyor. Çünkü birçok ebeveyn çocuğunun aç kalmasıyla ilgili büyük kaygı yaşıyor. Bu da çok doğal. Çocuğum aç kalacak, zayıf düşecek, hasta olacak, bak bir deri bir kemik kaldı, şimdi yemezse ne olacak gibi kaygılarla bu sınırları esnetiyor. Bunu yaptığınız zaman artık laf ağzınızdan çıktı ve tekrar çocuğunuza sofra kurmamalısınız ya da ya tamam hadi bu seferlik affedeyim. İlk başlarda özellikle, yani affedeyim derken hadi tekrar kurayım sofra gibi bir şey dememelisiniz. Çünkü bu çizdiğiniz sınırı belirsizleştirmektir. Bu sayede çocuğunuz yaptığı davranışı öğrenmiş olur. Nasıl elde ettiyse size sofra kurdurmayı, bu davranışı öğrenmiş olur ve hep bu şekilde davranma eğilimindedir. Siz bir nevi çocuğun o davranışını ödüllendiriyorsunuzdur. Tabii çocukların bizim bu yaptığımız şeyden sonra ya evet bizimkiler benim için bir şeyler yapıyorlar, onların dediklerine uyayım da sorun çıkmasın demeyeceklerdir. Özellikle de daha önce aşırı davranışlar ya da davranış bozukluğu sergiliyorsa çocuk bunları tekrar etmeye başlayacaktır. Bu bağırmak olabilir, çığlık atmak olabilir, kendini yerden yere atmak olabilir, vurmak olabilir ya da işte oyuncağı ya da çevresindeki eşyaları atmak olabilir. Bunları yapacak ve size o sofrayı kurdurmak için elinden geleni yapacaktır.
Zor olan kısmı bence çocuğun aç kalmasına göz yummaktan ya da o sorumluluğu almaktan daha zoru bunlara katlanmaktır. Çünkü biz çocuğa bir etki yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Engelliyoruz ve oradan bir tepki göreceğiz. Bu tepkiyi nasıl karşıladığımız çocuk için çok önemlidir. Bu her konu için böyledir. Nasıl karşıladığınıza bakar çocuk ve kendi davranışlarını buna göre düzenler. Eğer siz ona daha fazla bağırıyorsanız, ceza veriyorsanız, üzerine gidiyorsanız, siz de onunla çatışmaya başlıyorsanız çocuk bunu öğreniyor ve bunun şiddeti, süresi, zamanı gittikçe artıyor. Burada sakin kalmak ve çizdiğiniz sınırları hatırlatarak bunun olamayacağını ve bu konuda elinizden bir şey gelmeyeceğini söylemelisiniz. Şimdi öğleden akşama kadar aç bırakmak kolay ama akşam yemeğinden sabah yemeğine kadar aç bırakması zordur. Ailelerin böyle akşam işte yemek seansları olabiliyor. İşte kuru yemiş yenebiliyor, yemek yenebiliyor, bir yoğurt yenebiliyor. Bunlar varsa eğer alışkanlığınızda bir meyve, muz olabilir mesela ya da yatmadan önce süt. Böyle alışkanlıklar varsa bunlar aynı şekilde devam etmelidir. Çünkü bizim olayımız sofra. Yani sabah kahvaltısı, öğlen yemeği ve akşam yemeği. Yani akşam yemeğini yemedi diye biz ona normalde ya da her gün yediği meyveyi vermezsek onu cezalandırmış olur. Sen yemek yemedin, sana meyve de yok. Ancak bizim yemeğin o diğer ara öğünle bir alakası yok. Ne yiyorsa onu yiyebilir. Ancak buradaki sorun şu, çocuğun doyacağı kadar ona bir şey vermemek lazım. İki öğün çocuk bir şey yememiş olabilir. Çünkü bu iki öğüne çıkabilir. Öğlen yemediğini düşünelim. Akşam geldiği zaman diyeceksiniz ki tanem bir önceki öğünde hani açtın. Şimdi de köfte yaptım. İşte ikinci öğüne biraz daha böyle seveceği bir şeyler yapmak. Ama ona özel işte sana neler yaptım, ağam paşam, kraliçem, prensesim gel neler yaptım sana hepsini ye gibi bir şey değil ama çünkü bu yemektir. Herkesin yiyebileceği şeyler vardır. Yani kimse de tutup kereviz yapın demiyor. Yani çocukların çok tercih etmediği bir şey kereviz. Yani çoğu çocuğun diyeyim ya da bamya gibi şeyler değil ama köfteyi birçok çocuk yer. Patatesi, fırında patatesi birçok çocuk yer ya da kabak, fasulye gibi böyle soğanla piştiğinde daha tatlı olan yemekleri birçok çocuk yer. Geldiğinde dersiniz ki bir tane köfte var, patates var. Bir önceki öğünde yemedin. Sana tavsiyem gel yemeğini bitir dersiniz ve tekrar yemeğe dönersiniz. Yani ilk yemeğe çağırmadır bu. İkinci 10 dakika ve birinci 10 dakika ve ikinci 10 dakikada tekrar hatırlatırsınız. Yine her şey aynı şekilde olur ve yemek bittiğinde de eğer gelmediyse sofraya kaldırırsınız ve üçüncü öğüne yemesini beklersiniz. Birkaç öğünde yemediği zaman bir şey olmaz. Yani bir şey olmuyor hatta, olmazdan da ziyade. Bana gelen danışanların birçoğunun çocuğunu bu şekilde aç bıraktırdım ben. Hiçbirine bir şey olmadı ancak öğrendiler. Bu gaddarlık gibi görünüyor. Yani çocuğu siz aç bırakıyorsunuz. Hayır, biz aç bırakmıyoruz. Çocuk ne diyor? Ben yemeyeceğim diyor.
Yani çocuk sofraya da gelebilir, bakar ben yemeyeceğim der. Siz dersiniz ki tamam ama bir tanem yemediğin zaman bak sonucu bu. Yemediğin zaman işte bir sonraki öğüne kadar yok. Yemek yemek istemiyorsun ancak sofra bitene kadar istediğin zaman gelebilirsin. Ancak biz bitirdiğimizde yemek de biter dersiniz ve kaldırırsınız. Buna bir zaman da tutabilirsiniz. Bir alarmı da olabilir. Yemek sonu alarmı gibi. Yani illa size bağlı olmayabilir. 40 dakika koyarsınız. Ama zaman çaldığı zaman, saat çaldığı zaman da artık yemek bitmiştir ve sofrayı kaldırmalısınız artık. O yüzden iki öğünde bir çocuk yemediğinde bir şey olmuyor. Çünkü çocuklar yani birkaç öğün yemeseler bile evet güçten düşebiliyorlar, evet halsiz olabiliyorlar. Bu kadar şeyi ilk başta yapmak çok zor olabilir. Eğer bunları daha önce denemediyseniz, çocuğunuzun yemeyeceğim demesine peki yavrum sen bilirsin ancak sonuçları bu olur demediyseniz, çocuğunuzu birkaç öğün aç bırakmadıysanız bu ilk başta yapması zor olabilir. Ancak birkaç kere yaptığınızda etkili olduğunu gördüğünüzde siz de motive olacaksınız ve bu işe devam edeceksiniz. Bu işi bozmanın birkaç yolu var. Bunlardan bir tanesi sınırları belirsizleştirmek ya da ortadan kaldırmaktır. Dersiniz ki ikinci öğüne kadar yemek yok ancak sofrayı daha uzun tutarsınız. İkinci öğüne kadar yemek yok dersiniz ancak arada sofra kurarsınız, tostlar, çaylar neyse bunları yaparsınız, sandviçler hazırlarsınız. Çocuk öğrenir. Der ki ben ne yaptım bunları yaptırmak için? İşte oyuncak atmış olabilir, ağlamış, bağırmış olabilir, hasta numarası yapmış olabilir. Sadece bir öğün yemek yemedi diye hasta numarası yapmış olabilir. Belki de gerçekten hastadır şimdi. Her hastayım diyeni de böyle hasta değildir canım demek istemiyorum. Ancak herkes çocuğunu tanıyordur. Gerçekten hasta olup olmadığını burada belirlemek gerekiyor. Hasta olmadığını düşünüyorsanız, görüyorsanız bunu yapmamalısınız onun istediğini. Çünkü bu öğretir. Der ki nasıl elde ettim şu şekilde. O zaman bir daha yapayım aynısını der. Birçok olumsuz davranış bu şekilde öğrenilir. İşe yarıyorsa eğer, oyuncak attım işe yaradı. Güzel, 1, 2, 3 onu dener. Siz direniyorsanız eğer oyuncak atmayla beraber çığlık atmaya başlar. Üzerine bir şey ekler, şiddetini arttırabilir, zamanını arttırabilir. Yani siz bir nevi başta da dediğim gibi davranışı ödüllendirmiş olursunuz. Biz bunu istemiyoruz. Biz sadece yemek ihtiyacımızı karşılayacak bu zaman diliminde hep beraber yemeğe oturmak istiyoruz. Yemekte çocuğun ne kadar yiyeceği de bambaşka bir konu. Birçok ailenin çatışmaya başlama sebebi de bu olabiliyor. Bazı çocuklar az yemek istiyor, bazı çocuklar çok yemek istiyor. Birçok ebeveyn de kendi istedikleri kadar yemesini istiyor çocuğun. Ancak çocuk o kadar yemek istemiyor, o kadar yemeğe ihtiyacı yok. Ya da sadece çatıştıkları için ebeveynlerin söyledikleri şeylere hayır diyorlar. Belki de hayır deme dönemindeler. Bu 3 yaş 2-3 yaş arası hayır diyor ve yemiyor. İşte 2-3 yaşlarında aslında 4 yaşında çocuğa ne kadar anlayışlı olursanız, onun hayır dediğinde ne kadar toleranslı olursanız yaşı büyüdükçe sizin söylediklerinize evet deme olasılığını arttırmış olursunuz. O yüzden bir çocuk sofrada ne kadar yemek istiyorsa o kadar yiyecek. Bunu ne kadar bu konuda diretmezseniz çocuğunuz bir sonraki öğün işte 10 gram, 20 gram, 40 gram daha fazla yiyecektir. Yani bir kaşık daha fazla yiyecektir neyse. O yüzden bu kadar direnmemek gerekiyor. Çocuk kendi ihtiyacını bilir. Çocuk o gün belki karnı ağrıyordur, midesi istediği gibi her zamanki gibi değildir. Size bunu söylemeye çekiniyordur, söylemek istemiyordur. Belki de bunu yaşıyordur ancak nasıl dile getireceğini de bilmiyor olabilir. Ancak siz buna saygı gösterdiğiniz zaman çocuk kendi vücudunu da tanımaya başlar. O gün kaç köfte yedi? 2 köfte yedi. Diğer öğüne kadar siz normalde de yemek vermeyeceğiniz için diyecek ki ya ben 2 köfte yedim ama doymadım. Bir dahaki köfte yediğimde 3 köfte 4 köfte yiyeyim. Şimdi çocuğun bizim gibi tecrübesi yok. O yüzden böyle uzak gelecekteki şeyleri planlaması ya da kendi başına gelmemiş olayları gelmiş gibi düşünebilmesi zor. Çocuklar bunu yapamıyor. Çocuklar tecrübeyle öğreniyor. Diyor ki 3 tane yedim, 2 tane yedim olmadı. Bir dahakine 4 yiyeyim ya da makarnayı bitirmemiştim. Bir dahakine makarnayı yiyeyim ki bir dahaki öğüne daha çok, daha az acıkayım. O yüzden çocukları bu hata yapma fırsatını vermek gerekiyor. Burada işte bak gördün mü hata yaptım ben sana demiştim 5 köfte gibi değil. Tamam bir tanem acıkmışsın. Bir dahakine istersen 4 köfteye, ben sana 5 köfte koyabilirim. Ne kadar istiyorsan koyayım sana. Yani çocuğun yanında olmak, onu anlamak çok önemli. Yani onu eleştirmek ya da kendi bilginizin ne kadar yüksek olduğunu göstermek olmamalı yapmanız gereken. Bu bölüm tahmin ettiğimden daha uzun sürdü. O yüzden burada kesmek istiyorum. Diğer bölümde biraz daha bu fiziksel olarak neler yapılmalı ve ondan sonra da sofrada ne konuşulmalı, ne konuşulmamalı, çocuk neden sofraya gelir, neden sofraya gelmez, bu konular üzerine konuşacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.